Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz e, Roma rakamları. Hemen yazalım. Roma rakamları. Doğrudan e, sınavlarda ve benzer ve benzeri yerlerde sorulmasa da arkadaşlar e, her e, kişinin bilmesi gereken e, bu rakamlar özellikle tarihi metinlerde, kitaplarımızdaki e, tarih sorularında <clears throat> birçok yerde e, yüzyıllar e, Roma rakamlarıyla ifade ediliyor. İşte özellikle on dördüncü yüzyıl, on beşinci yüzyıl, e, üçüncü yüzyıl gibi kavramlar e, Roma rakamlarıyla ifade edildiği için e, bu rakamları en azından yirmiye kadar olan kısmı bilmek gerekiyor. Şimdi bu rakamlar nelerdi arkadaşlar? Hemen yazalım. bir tek çizgi, iki iki çizgi, üç üç çizgiden oluşmaktadır. dört dediğimiz zaman arkadaşlar <clears throat> dört, e, dört dediğimiz zaman e, tek çizgi ve beş yazıyoruz. Yani beşin bir gerisinde demek arkadaşlar. E, işte beş dediğimiz zaman V yazıyoruz. altı e, bu sefer <clears throat> e, sağ tarafa yazıyoruz. yedi iki çizgi V'nin beşin yanına. sekiz ise arkadaşlar bir, iki, üç çizgi şeklinde yazıyoruz. dokuz ise arkadaşlar <clears throat> e, X sol tarafına bir çizgi, on X ile ifade ediliyor. on bir e, X'in yanına bir çizgi, on iki X'in yanına iki çizgi, on üç X'in yanına üç çizgi, on dört ise arkadaşlar <laughs> X koyuyoruz ve dört yazıyoruz. Yukarıdaki gibi arkadaşlar. on beş X ve on altı X ve bir çizgi, on yedi X ve iki çizgi, on sekiz X ve bir, iki, üç çizgi koyduğumuz zaman da bu da on sekizinci on sekizi oluşturuyor. Ee, on dokuz ise arkadaşlar yirmi nedir? iki tane çarpı on dokuz on dokuz da şu olacak arkadaşlar. Evet, hemen şunu düzeltelim arkadaşlar, yanlış olmasın. Ee, on dokuz X, bir ve çapraz. yirmi ise arkadaşlar iki tane e, çapraz e, veya çarpı işareti e, yirmiyi oluşturmaktadır. E, burada arkadaşlar e, mesela otuz dediğimiz zaman otuz ne olur arkadaşlar? bir, iki, üç. kırk nasıl olur arkadaşlar? E, işte kırk nedir arkadaşlar? elli L yanına bir tane çapraz attığımız zaman sol tarafına kırk oluyor. elli L yüz C bin ise arkadaşlar nedir arkadaşlar? bin de L, M ile ifade edilmektedir. Roma rakamları bu şekilde ifade ediliyor arkadaşlar. Ee, burada bazı temel kurallar <clears throat> var arkadaşlar. Ee, buradaki simgeler veya işte buradaki e, ifadeler e, en fazla en fazla üç defa yan yana yazılıyor arkadaşlar. Mesela nerede? Mesela şurada var arkadaşlar örnek. Mesela üçte var arkadaşlar mesela. sekizde var arkadaşlar mesela. Ee, işte on üçte var. Ee, bunun gibi sadece <clears throat> üç defa yan yana yazılabiliyor arkadaşlar. Ee, yine e, işte üç defa yazıldığı için e, beşten önceki rakamlar devamlı sol tarafına beş yazılır ve soluna bir tane işaret eklenir arkadaşlar. Bu şekilde Roma rakamlarını da ifade etmiş olalım arkadaşlar. Özellikle bizim açımızdan önemli olan nokta nedir arkadaşlar? Özellikle yirmiye kadar bilmemiz yeterlidir. Şimdi arkadaşlar yüzyıl kavramları var. Kavramları. Bunlar, bu kavramlar, yüzyıl kavramları hangi tarihleri kapsadığını da bilmek gerekiyor arkadaşlar. Mesela verilen bir yüzyılı metinlerde veriliyor mesela. Ne diyelim arkadaşlar? İşte Roma rakamlarıyla yazalım. İşte on dördüncü yüzyıl olsun arkadaşlar. on dördüncü yüzyıl hangi tarihleri kapsar arkadaşlar? Bunu bilmek için ne gerekiyor arkadaşlar? on dördüncü yüzyıl bin üç yüz bin dört bin üç yüz doksan dokuz bin üç yüz, şuradan tekrar yazalım, yukarıdaki biraz şey oldu. bin üç yüz doksan dokuz tarihleri on dördüncü yüzyılı kapsıyordu. Ee, işte mesela ne diyelim? Ee, altıncı yüzyıl.
altıncı yüzyılda beş yüz beş yüz doksan dokuz yılları arasındaki zamanı kapsıyordu arkadaşlar. Bu şekilde de tarihleri, yüzyılların hangi tarihleri kapsadığını da bu şekilde belirtmiş olalım arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.